Bugün yine size tekrardan Honda Spacy, Spacy Alpha, Fizi, Activa S arkadaşlar. Bunların dördünün de şanzıman yağı nasıl değişir, nereden değişir, ne kadar konulur bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Şimdi iki tane tapamız var arkadaşlar. Bir alt tapa, bir üst tapa. İkisinde de şöyle alüminyum tapa pullarımız var. Diğerinde de aynı. 12 lokmayla sökülür. Alttan yağımızı boşaltıyoruz arkadaşlar. 120 mililitre yağ alır. Yani bu da şöyle iki şırınga demek arkadaşlar. Buna ne kullanıyoruz, nasıl yağ kullanıyoruz diye soran arkadaşlarımız oldu. Reklam olarak kabul etmeyin arkadaşlar. Başarılı olduğu için gösteriyorum. SA 80-90 arkadaşlar. Mineral katkılı dişli yağ arkadaşlar. Yani diferansiyel dişli yağ diye geçer. Yani bunlara ince yağ konmaz, bilginiz olsun. Tekrar bu videoyu yapmamdaki amaç diğer videomda tam anlayamayan arkadaşlar için ikinci bir video yapma gereği duydum. Özellikle talepler geldi izleyicilerimizden. Şimdi arkadaşlar yağımız boşaldı. Çıkan yağımız şu şekilde. Bak hafif kararmış. 120 mililitre. Şimdi bu motorlarımızın içindeki diferansiyel yağları her 9000 en fazla 10.000 kilometrede bir değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an tapamızı kapatıyoruz. Bir de şunu tekrar tekrar izah ediyorum arkadaşlar. İşgüzarlık yapıp içini benzinle temizleyin, tiner koyun, solüsyon koyun, balata spreyi sıkabilir miyim diye diyenler oldu. Onlar için tekrar söylüyorum. Lütfen işgüzarlık yapmayın. Başınıza iş açarsınız, diferansiyel elinize alırsınız. Şimdi şurayı kapatıyoruz. Kapattık arkadaşlar. Bunun 20 Nm bir tork aralığı vardır ama biz bunu normal ufak cırcırla şöyle hafif tatlı sıkı sıktık arkadaşlar. Şu şırıngamız arkadaşlar. Burası 60-70 mililitre. Şurada deliği var. Gösterelim. Nasıl iğne vurduğumuzu da görsünler. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Artık öyle bir hale geldi ki dolaptaki hazır melemeni bile yiyemiyoruz arkadaşlar. Ekmek nerede? Tuzunu attın mı? Yani bunları şu şekilde bir şırınga vurduk arkadaşlar. 70 miligramdı. Şimdi tekrar şırıngamıza yağımızı basıyoruz. Toplamda 120 mililitre arkadaşlar. Biraz eksik vuruyorum burayı. Niye diyeceksiniz? İçerisinde 50-100 mililitre eski yağdan kalır arkadaşlar. Şöyle şırıngamızı ayarladık. Buradaki ölçümüzde şuradan yağın aktığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şırıngayı vuruyoruz. Biraz bekliyoruz. Yağ geldi mi? Gelmedi. Biraz daha istiyor. Yağ geldi mi? Gelmedi. Biraz daha. Şöyle bakıyoruz. Bakın. Yağımız damlamaya başladı. Yani illa 120 dediysek 120'nin tamamını boşaltmayın. İçinde 50-100 mililitre kalabilir. Bak yağımız akıyor arkadaşlar. Bu son damlasına kadar akacak. Damlaya geçtiği anda şu tapamızı takıyoruz.
Şimdi biraz aksın. Şöyle tekerimizi hatta biraz çevirebiliriz. İçine yağı alsın diye. Evet. Damlaya geçti arkadaşlar. Bu damlaya geçtiği anda kapatıyoruz. Çok aşırı koyduğumuz zaman arkadaşlar terleme yapar. Bilginiz olsun. Bazı motorları görüyorum şurada. Fren levyelerinin oralarında falan terleme var. Fren levyesinin arkasındaki yayın oradan fazla tahliyesini atar arkadaşlar. Şu an diferansiyel yağımız tamam. Arkadaşım şunu tahliye bidonuna alıyor. Evet arkadaşlar, 80-90 diferansiyel dişli yağ arkadaşlar. Marka model fark etmez. Mineral katıklı yağ kullanıyoruz. İlginiz alakanız için, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeye de basmayı unutmayın. Çünkü görüyorum böyle boş videolar çekiyorlar. Bunların beğeni sayıları ve abone sayıları oldukça fazla. Biz gereken şifalı bilgiler verdiğimiz halde nedense beğeni ve abone sayımız bayağı bir az arkadaşlar. Sizlerin desteklerini bekliyoruz arkadaşlar videoların devamı için. Teşekkür ediyorum. Tekeriniz düz bassın diyorum.